Yüksekova'da başlatılan operasyonlar öncesinde bazı aşiret liderlerinin de aralarında bulunduğu bir grup kaymakamlıkla görüşerek operasyonların durdurulmasını istedi. Teröristlerin Irak'a geçebilmeleri için bir koridor açılması ve zaman tanınması talep edildi.
Amma münasebetsiz izaya olur mu? Aslanın eline geçmiş av, aslanın dişinden almaya kalkıyorsun. Oraya geçerse ne yapar o kahpe? Gelir, uzun namlulu silahla yine askeri vurmaya kalkar. Nerede kalmıştık diyecek. Yani ne kadar münasebetsiz bir izah ya. Ne kadar mantıksız bir izah. Kesinlikle öyle şey olmaz. Hepsini çökertsinler, hepsini yakalasınlar. Bir tane zayi olmasın, hepsini yakalasınlar. Ya ne kadar acayip bir laf. Alay eder gibi ya. Şunun mantığı var mı? Teröristler bırak, kardeşim döner gelir, 10 misli daha saldırır. Adamın gözü dönmüş. Aslanlar gereğini yapsınlar. Kazıyıp atsınlar. Hepsini yakalasınlar. Tek bir tane file istemiyorum.